Arkadaşlar merhabalar. Yolda giderken dedim ki soruları cevaplayayım. Bugün bu videoyu çekmeden önce size bir story atmıştım ve demiştim ki yani bir günümü çekeceğim vlogda neler olmalı diye sormuştum. Siz de bana şunları yazmışsınız. Ben bunları tek tek cevaplayacağım. Ahmet Bey şunu sormuş. Spora, kitaba ve yemeğe ne kadar vakit harcıyorsun? İş harici yaptığın hobin neler? Şimdi Ahmet Bey durum şu. Şimdi spora vlogda da bahsettim. Her sabah mutlaka bir saat vakit ayırıyoruz. Ancak bugün havuz kapalıydı. Sadece ufak bir sporla yetindik. Normalde biz üçümüz de her gün sabah sekiz buçuk dokuz buçuk arası spora gideriz. Sonra havuza gideriz. Ondan sonra tekrardan işimizin başına otururuz. Zaten sonrasında neler yaptığımı gördünüz. Yemeğe ne, ne kadar vakit ayırıyorsun sorusuna da şöyle cevap verebilirim. Arkadaşlar ben yemek yemeyi seviyorum göründüğü üzere. Ee, ve genelde evde kendimiz yemek yapıyoruz. Yeni tarifler deniyoruz. İşte yeni yemekler deniyoruz. O yüzden yemeğe günde, yani öğlen yemeğine mesela bir saatimizi ayırıyoruz. Ya en azından o yemeği yapmaya, hazırlamaya ve yemeye. Ama kahvaltıyı ve akşam yemeğini birazcık hazır geçiştiriyoruz veya hızlı geçiştiriyoruz dediğim gibi. Ondan sonra iş harcı yaptığım bir hobi var. Evet, ben kaligrafi ve grafiti yapıyorum. Birazcık böyle yazı ve tipografiyle ilgiliyim. E, boş zamanlarımda da defterime, kitabıma karalıyorum, boyuyorum, çiziyorum. Zaten ara ara story paylaşıyorum. Eee, geliyorum yine sporu sormuşlar. Evet arkadaşlar, yani hayatımızda spor her zaman vardı, her zaman olacak. Sadece spor salonlarının kapandığı bir dönem spor yapamadık. Zaten o dönemde ne kadar kilo aldığımızı, herkes kilo aldı zaten. O yüzden bir daha da bırakmayı düşünmüyoruz. Rutinlerini merak ediyoruz demişler. Arkadaşlar rutinler konusu şöyle. Şimdi her sabah mutlaka ben sabit bir saatte uyanırım. Alarmsız uyanırım. Bunlar önemli. Yani benim odamda perde veya başka bir şey yok, bahsetmiştim zaten. Sabah güneş doğduğu anda ben de uyanırım. Uyandıktan sonra mutlaka bir elimi yüzümü yıkarım. Ondan sonra işlere ve planıma bakarım. Bu benim için çok önemli. Bunu yapmadığım gün, yani aksattığım gün gerçekten günüm çok kötü geçiyor. Plansız geçiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum ve bir iş yaparken hep huzursuz oluyorum. Çünkü o işten başka bir işim var mıydı? Acaba farklı bir iş aksatıp mı şu an bu işi yapıyorum diye sürekli tedirgin olduğum için hiçbir işime de odaklanamıyorum. Çok kötü bir gün oluyor. Yani siz de hayatınızdaki başarılı insanları baz alırsanız, mesela ben öyle yapıyorum, işte Elon Musk'tır, Bill Gates'tir, Mark Zuckerberg'tür. Bunların hepsi arkadaşlar belli bir rutin çerçevesinde hayatlarını ilerletiyorlar. Yani hayatlarında hep belli rutinler var bu insanların. Ben şahsi olarak da çok fazla başarılı insan ve gerçekten maddi olarak kendini aşmış çok fazla insan tanıdım. Türkiye içinde de. Bunların hepsi de hayatında belli rutinlere sahip işkolik insanlardı. Tabii bunları görünce, bunlardan artık ilham alınca ben de hayatımı yavaş yavaş bu şekilde çevirmeye başladım. Bir soru var. Sabah kalkış ve planlama ve akşam iş bitimi olursa çok iyi olur. Plansızlık çok büyük bir hatadır. Kendimden biliyorum. Evet, az önce zaten bahsettim.
Ürün araştırması nasıl yapıyorsun bilgisini alabiliriz. Arkadaşlar gün içinde ürün araştırması yapıyoruz. Hatta evden çıkmadan önce AliExpress'teydik biz. Birkaç tane ürün bulduk. Hatta çok kısa bir süre sonra canlı yayında da, özellikle beni Instagram'dan takip ederseniz, canlı yayında da bir winner product'ı, ama güncel bir winner product'ı canlı yayında inceleyeceğim arkadaşlar. Gün içinde fazla dijital kullanımın zararlarını nasıl engelliyorsunuz ya da azaltıyorsunuz? Arkadaşlar maalesef bizim işimizin sıkıntısı bu. Gerçekten gün içinde çok fazla dijital kullanıyoruz. Yani şu an benim önümde tablet var, yanımda telefon var, elimde kamera var, evde karşımda bilgisayar var. Sürekli ekranların karşısındayız. Aldığımız ufak önlemler var. Mesela benim gözlüklerim bilgisayarların işte yeşil ya da mavi ışınlarını geçirmeyen bir özellikte. Ona dikkat ediyorum çünkü bende çok fazla göz ve baş ağrısı yapıyordu. Bunu kullandıktan sonra bu ağrılarım geçti. Diğer taraftan gerçekten iyi vitaminler ve balık yağları, omega üçler almaya çalışıyoruz. Bir diğer yandan da yeni uygulamaya başladığımız Anıl'la benim Instagram'da bir saat kısıtlamamız var. O bizim için önemli çünkü son dönemlerde çok fazla Instagram'da vakit geçirmeye başlamıştık. Orada da kendimize bir Instagram kısıtlaması yaptık arkadaşlar. Evet. Nasıl gidiyor Instagram'da bir saat kısıtlaması?
Yani Instagram'da bir saat kısıtlaması aslında ilk yaptığımız zaman bana çok koymaz diye düşünmüştüm ama tabii Instagram'ın istatistiklerinden. Bu arada bunu Instagram'ın kendi özelliğiyle yapıyoruz yani.
Biz bu arada kaç saat bulduk günlük kullanımımızı?
Instagram'ın İşte ben, benim geçen bir dört saat otuz beş dakika falan olmuş. Senin de o civarlarda bir şeylerdi. Baktım yani günün dört saat otuz beş dakikası kesintisiz ekran açık geçiyor. Hadi yarım saatine bakmadığımız varsa garanti bir dört saatimiz gidiyormuş. Sonra ben bunu biraz böyle kafada düşününce böyle bir flashback oldum. Dedim ki abi otururken kalkarken her türlü hep Instagram açık. Şimdi artık uyarımız var. Bir saat sonra dolacağını da bildiğimiz için artık gereksiz içerikler tüketmiyorum Instagram'da. Çok fazla sayfayı takipten çıktım. Sen de öyle yaptın gerçi. Eşe dosta zaman ayıralım diye.
Evet.
Boş story seyretmiyorum falan.
Evet.
Instagram biraz daha kaliteli bir hal aldı. Daha iyi bir deneyim sunuyor artık. Bir saatten fazla da izlemiyorum. Eğer uyarı gelirse de kapatıyorum gidiyor. Yakın zamanda Instagram'ı da bir ufak silip Instagram detoksu yapmayı planlıyorum ben ama o biraz fazla beni kopartır sosyal medyadan ve işimizi engeller.
Aynen öyle. Sen sen zaten Instagram'da e, şey kabul etmiyorsun. Yani tanıdıkları haricinde Instagram içine almıyorsun.
Ya bir zamanlar bir zamanlar kullanıyordum öyle de e, şey bir zamanlar çok yaptım, faydasını görmedim ben.
Senin Instagram'ın gizli. <laughs>
Yani bir anlamsız olduğunu düşünüyorum. Senin hesabından zaten yeterince erişim sağlıyoruz insanlara.
Ya aynen öyle.
Ben
Ya arkadaşlar bizim işimiz Instagram üzerinde gerçekten birçoğu Instagram üzerinde. Yani verdiğimiz reklamlar da Instagram üzerinde. Sadece şahsi Instagram'larımızdan bahsetmiyoruz. En azından yönettiğimiz yirmi hesap vardır. Yani gerçekten bizde şifresi olan, hesabı açık olan bütün cihazlarda ayrı ayrı beşer beşer en azından yirmi hesap vardır. E, ve bunların hepsine bakıyoruz. O yüzden böyle şahsi hesaba falan gerçekten çok fazla zaman kalmıyor. E, çünkü reklamlar da aslında bunun üzerinden yürüyor. Ve reklamlarda etkileşimleri takip etmek, yorumları takip etmek de çok önemli. Ee, gelelim başka sorulara. Bir soru daha var. Hızlı tempo içerisinde günlük yemek planını sormuşlar. <laughs> Arkadaşlar yemeği seviyoruz, yiyoruz da. Öğlen biraz kendi yaptığımız yemekleri yemeyi tercih ediyoruz. O bizim için önemli. Akşam Biraz şey yapabiliyoruz, böyle atıştırmalık yapabiliyoruz. Genelde böyle geçiriyoruz. Ee, arabamı sormuşlar. Arkadaşlar benim arabam yok. <laughs> Benim arabam şu anda yok arkadaşlar. Bu piyasada da araba almayı planlamıyorum. Sağ olsun Anıl'ın arabası var. Onu kullanıyoruz. Lazım olursa bir araç daha var. Onu da kullanıyoruz kenarda. Ama şu an benim şahsi bir aracım yok. Yani son yaptığımız hesaplamalara göre de şahsi bir araç almayı düşünmüyorum. Yine bir araç alacak, kullanacak olsam arkadaşlar kesinlikle kiralarım. Çünkü parayı işletme, tutma ve değerlendirmeye baktığımız zaman gerçekten Türk lirasıyla Türkiye içinde araba almak çok saçma. Biz o parayla çok daha fazla paralar kazanabiliyoruz. Havuza gir bizim yerimize sadece demiş birisi. <laughs> Bugün giremedim.
Bugün kapalıydı artık.
Gerçekten nazarı değdi.
Nasıl bir nazar değil, nasıl bir bahtsızlıksa bugün kapalıymış.
Gerçekten. <laughs> Aynen öyle. Neyse bir gün bir gün girdiğimde de videosunu çekerim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.